Bilmiyorum yani, öyle o para bulunsa bile ben sizin yüzünüze bakamam yani. O yüzden sizden çok özür dilerim, beni affedin. Hakkınızı da helal edin. Allah'a emanet olun.
O ilk tıklama. Hepsi aynı şekilde başlıyor. Belki bir arkadaş tavsiyesi, belki bir sosyal medya reklamı, belki de sadece can sıkıntısı. Ekrandaki renkli meyveler, patlayan şekerler ve kulağa hoş gelen o zafer melodileri, ilk başta her şey masum bir oyun gibi görünüyor. Sadece 100 lira deneyeceğim, diyorsunuz. Ama bilmediğiniz bir şey var. O ekranın arkasında binlerce yazılım mühendisi, psikolog ve veri bilimci, sizin mantıklı karar verme yetinizi devre dışı bırakmak için çalışıyor. Bugün burada o pırıltılı ekranların arkasındaki karanlık mimariyi ve özgürlüğünüzü nasıl geri kazanabileceğinizi konuşacağız.
Hapla ilaçla olacak bir tedavi değil. Sakın buna kimse inanmasın. Hepsini gördüm. 5 yıl boyunca uğraştım çocuğumla.
Bölüm 1. Algoritma vs İnsan Beyni. Slot oyunları bir şans oyunu değildir. Slot oyunları birer matematiksel tuzaktır. RTP yani oyuncuya geri dönüş oranı denilen bir kavram vardır. Bu oran size her zaman kaybettirmek üzerine programlanmıştır. Kısa vadede kazandığınız o küçük tutarlar, beyninize bir sonraki sefer büyük gelecek sinyalini çakmak için atılan birer oltalardır. Psikolojide buna değişken aralıklı ödüllendirme denir. Eğer her zaman kazansaydınız sıkılırdınız, eğer her zaman kaybetseydiniz bırakırdınız. Ama bazen kazanıp çoğunlukla kaybetmek, beyninizi bir dopamin döngüsüne hapseder. O neredeyse kazandım hissi var ya, iki sembol yan yana gelip üçüncüsü kıl payı kaçtığında, işte o an, beyniniz aslında kaybetmiş olmanıza rağmen kazanmışsınız gibi tepki verir ve sizi bir sonraki çevirmeye iter. Bölüm 2. Kayıpların peşinden koşmak.
Kumar oynayan adamda zihin yok, akıl yok. Seni her türlü her şekilde sarıyor, alamazsın yani. Kazanamayacağını biliyorsun ama yine oynuyorsun, biliyor musun? Ya kazanamayacağını biliyorsun, kaybedeceksin, eninde sonunda kaybedeceksin. Ama yine de oynuyorsun.
Bağımlılığın en tehlikeli evresi, kaybedilen parayı geri alma hırsıdır. Zararımı çıkarayım, bir daha asla girmeyeceğim cümlesi, bir kumarbazın kurduğu en büyük yalandır. Çünkü o para geri gelse bile, o dopamin eşiği artık çok yükselmiştir. Beyniniz artık normal hayattaki başarılardan, bir akşam yemeğinden veya bir dost sohbetinden keyif alamaz hale gelir. Sanal kumarın en sinsi tarafı ise fiziksel paradan kopuk olmanızdır. Banka hesabınızdaki rakamlar sadece birer sayıya dönüşür. Alın teriyle kazandığınız, ailenizle harcayacağınız veya geleceğiniz için biriktirdiğiniz o paralar sadece bir spin tuşuna basma yakıtı haline gelir.
Bölüm 3: Sosyal ve psikolojik yıkım. Kumar sadece cebinizdeki parayı almaz, kumar sizin zamanınızı, dürüstlüğünüzü ve uykularınızı çalar, sevdiklerinize söylediğiniz yalanlar birikir, telefonun ışığı altında geçen uykusuz geceler, yerini sabahın ilk ışıklarında gelen derin bir pişmanlık ve mide bulantısına bırakır. Şunu kendinize sorun, en son ne zaman bir slot oyununun başında gerçekten huzurlu hissettiniz? Kazandığınızda bile o parayı çekemeyeceğinizi, tekrar oyuna sokacağınızı içinizden bir yer biliyor, değil mi? Çünkü sistem sizi kazanmaya değil, oyunda kalmaya zorluyor. Sonuç, kontrolü geri almak. Bu bir irade meselesi değil, bu bir sağlık meselesidir, yardım istemekten çekinmeyin.